Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü karakter rehberimizde Star-Lord bulunmakta. Ee, Star-Lord duellocu sınıfına ait yüksek damage potansiyeline sahip bir karakter. Bugün e, Star-Lord'un e, iyi yönlerine, yani güçlü yönlerine, e, zayıf yönlerine ve alıştırma sahasında ne gibi hareketler yapabileceğimize, ne gibi kombolar yapabileceğimize bakacağız. E, hazırsanız yeteneklerine geçelim. Evet, e, normal vuruşuna e, bakarsak e, yüksek atış hızına sahip, elinde iki tane tabanca bulunmakta. Toplamda kırk mermisi bulunuyor ve e, bu şekilde bir seriliği var. E, normal düz vuruş yani. E, ultisinden önce e, roket itişini e, göstermek istiyorum. Şimdi roket itişinde e, ileriye doğru roketle bir patlama şeklinde yaparak ileriye atılıyoruz. E, bunun e, dezavantajlarından biri sağa sola arkaya atılamaması. Sadece baktığınız yöne doğru e, roketle atlayabiliyorsunuz. E, şimdi bu çok önemli bir özelliğe sahip e, Star-Lord'da. E, bazı hareketler yaparken, e, kaçmaya çalışırken özellikle e, çok önemli bir yere sahip. Şimdi sol shift'le e, ileri doğru atılıyoruz. Fakat e, bunu iptal edebilmemiz için e, ya sol klik normal vuruş yapmamız gerekiyor ya da tekrar sol shift'e basarak durmamız gerekiyor. Diğer türlü e, dash atarak, yani bu göstereceğim şimdi, sağ click atarak duramıyorsunuz. E, sıradaki yetenek E yeteneği, tüfek yaylımı olarak geçiyor. Belirli bir alana e, mermi yardırarak, e, mermi yağdırarak, çok özür dilerim, mermi yağdırarak belirli bir hasar e, vuruyorsunuz. E, sağ kliği en önemli skill'i diyebiliriz buna. E, şimdi sağ kliğinin özelliği ne? Önce ben bir anlatayım, sonra birlikte izleyelim. Şimdi sağ kliği sağa doğru, öne doğru, sola doğru, arkaya doğru atılım yapmanızı sağlıyor. Dash dediğimiz olayı yapmayı sağlıyor. Şimdi e, bu neden en önemli e, özelliği, neden önemli skill'i? Çünkü toplamda kırk mermisi var. Bunu konuştuk. E, kırk mermiyi bitirdikten sonra dash atarsak tekrar kırk mermi doluyor. Bu sadece kırk mermiyi bitirmeye de gerek yok bu arada. E, yirmi beş mermimiz kaldı, on iki mermimiz kaldı. Ne zaman dash atarsanız o zaman silahınız sıfırlanıyor. Hiç kullanmamışsınız gibi e, reload yapmanıza gerek kalmadan silahınız sıfırlanıyor. E, yani toplamda şöyle bir şey diyeyim size. kırk mermimiz var. kırk mermiyi bitirdikten sonra dash attık. Tekrar bir kırk mermimiz oluyor. E, bir kırk mermiyi daha kullanıp tekrar dash atıyoruz. Bir kırk mermimiz daha oluyor. Toplamda bu arada iki defa dash kullanabiliyorsunuz. Stackli bir şekilde. E, kendisi stacklenebiliyor. E, toplamda iki adet dash kullanabiliyoruz.
E, yani bu ne demek oluyor? E, mermiler bittikten sonra, dash kullandıktan sonra toplamda neredeyse yüz yirmi adet merminiz bulunuyor. Bir e, seri atışlı bir karakter için bu gerçekten e, çok güçlü bir yan. İzleyelim. Mermisi bitti. Dash attı. Reload'a gerek duymadan tekrar mermisi doluyor. Onun için en önemli skill'lerinden biri bu. Şimdi e, pasifine geçelim. Pasifin çalışması için Adam Warlock'un e, olması gerekiyor. Adam Warlock yoksa pasifimiz çalışmıyor. E, pasifimiz ne? Pasifimiz e, bir e, karşıdan e, bir karakter sizi kestiği zaman, sizi öldürdüğü zaman e, bir ruha e, dönüşüyorsunuz. E, ve e, bu yeni, e, ruha dönüştükten sonra hareket edebiliyorsunuz ve hareket ettiğinizde e, tekrar doğma şansınız oluyor. Tekrar base'e gidip doğmak yerine bulunduğunuz yerde e, birkaç saniye geçirerek koza haline gelerek tekrar doğma şansınız oluyor. İzleyelim birlikte. Burada öldükten sonra ruh haline e, büründük, hareket edebiliyoruz ve e, gittiğimiz yerde tekrar e, sol klik basarak doğabiliyoruz. Bu da e, gerçekten önemli bir özellik. Evet, son olarak e, ultisine geçtiğimizde ultisi Galaktik Efsane. E, serbest bir uçuşa geçiyoruz. E, aynı roket itişini kullanmış gibi. E, ve gördüğümüz karakterlere kitlenerek gerçekten yüksek bir damage çıkartıyoruz. E, ultisi gerçekten kullanışlı ve e, yüksek hasarlı bir ulti. E, bunu belirli pozisyonlarda kullanarak çok büyük avantajlara sahip olabiliyorsunuz. Ee, şimdi daha fazla e, bekletmeden alıştırma sahasına gidelim ve iyi yanları e, neler, zayıf yanları neler, nasıl kombolar yapabiliriz, e, bunlara birlikte bakalım. Evet, şimdi alıştırma sahasındayız. İyi yönleri neler, kötü yönleri neler, güçlü yönleri neler, daha doğrusu zayıf yönleri neler, bunlara bak, e, bakacağız. Şimdi e, Star-Lord e, yakın bir dövüşçü karakter. E, yani düşmanların dibine dibine girmeniz gerekiyor. E, yakın olduğunuz vakit e, gerçekten yüksek damage'ler çıkartabiliyorsunuz. E, şimdi kötü yönlerine gelecek olursak da, şimdi bakın otuz metreye giriyorum. otuz metrede e, vücuduna da vursam, kafasına da vursam yeterli bir damage çıkartamıyorum. Yani bu ne demek oluyor? Ee, Star-Lord'u Hela gibi, Hawkeye gibi e, tanklarınızın e, arkasında oynayamayacağınız anlamına geliyor. E peki ben tanklarımın arkasında oynayamazsam nasıl oynamam gerekiyor? Şimdi bir suikastçı gibi düşünmeniz gerekiyor Star-Lord oynarken. Yani ne gibi?
Haritayı başladınız. E, belirli kapılar var. Şimdi e, sol shift yani roketini kullanarak karakterlerin arkalamanız, dibine girmeniz, yani onları hazırlıksız bir şekilde yakalamanız gerekiyor. E, ben bu karakterin yanına girdim. Ne yapacağım? E, yakından güçlüyüm. E, yakından güçlü olduğum e, için yakından vurmam gerekiyor. Şimdi bu e, bu şekilde Star-Lord'u bu şekilde oynamanız gerektiğinden şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. E, karakterlerin arkasına gidiyorsunuz, düşmanların arkasına gidiyorsunuz. E, tek başınasınız. E, supportlarınız e, zamanında size yetişemeyebilir. E, bu büyük bir sorun. E, peki ne yapacaksınız? Şimdi karakter e, Star-Lord e, yüksek mobiliteye sahip, yani yüksek hareket kabiliyetine sahip bir karakter. E, bu yüzden tek başınıza kaldığınız zaman e, e, karşı düşmanın mermilerini dash atarak dodge'layabilirsiniz.
Oh, they do not. Oh, sweet moves, right?
E, buradan roketi kullanarak dodge'layabilirsiniz, kaçınabilirsiniz. E, bu şekilde onları hazırlıksız yakalayarak e, düşmanı alt etmeniz gerekiyor. E, örnek olarak mesela oynama şeklinde başladınız. Karakterin arkasına gittiniz. Ateş ettiniz, ölmedi. Dash'inizi attınız, ölmedi.
Oh, did you see that?
Bu şekilde hem dodge'layarak hem de merminizi doldurarak yüksek hasar kabiliyetine e, sahip olabilirsiniz. Şimdi combo olarak ne yapabiliriz? Bu yukarıdaki e, botumuz ölmediği için çok daha güzel.
Booyah!
Şimdi yeniden doğsun. Hemen birlikte bakalım. E, doğdu karakterimiz. Ne yaptınız? E, hadi sırf sadece vücuduna odaklanarak e, hareket edeceğim bir an önce ölmesin diye. Ateş ettiniz, merminiz bitti.
Oh, thought you had me.
Dash attınız, ateş ettiniz, merminiz bitti, dash attınız. Aynı şekilde karakterin size vuramaması için örnek veriyorum, dashleriniz bitti.
Who's the man?
Dashleriniz bitti, sağa doğru e, roketinizi fırladınız, iptal ettiniz.
I am. Oh, they do not look happy.
E, tekrar olduğunuz yere indiniz. Örnek veriyorum. Tekrar e, roket attınız, sağa doğru attınız, iptal edip sola doğru gittiniz. Ne yaptınız? E, karşı düşmanın kafasını karıştırmış oldunuz. E, şimdi ateş ettiniz, dashlediniz, merminiz doldu.
Oh, sweet moves, right?
Ateş ettiniz, mer-, dashlediniz, merminiz doldu. Ateş ettiniz, ölmedi diyelim.
Booyah!
E, tutturamadığınız bazı mermileri tutturamayacaksınız. Bu e, botları tutturduğumuz gibi tutturamayacağız. Ateş ettiniz, dash attınız, ateş ettiniz, dash attınız, ateş ettiniz.
Oh, did you see that?
Çok az bir canı kaldı. E, bir, bizim bir skillimiz daha var. E skillimizi atarak karakteri kesme yoluna gireceğiz.
Eat elements, jerks! Now that was awesome.
Oynanış bakımından da bu şekilde. Şimdi ayrıca şu şöyle bir şey de var. Şimdi ateş ettikten sonra, ateş ettikten sonra ultinizi açtığınız zaman tekrar ateş etme şansına sahip oluyorsunuz. E, dashlediniz, aynı şekilde mermileriniz doldu.
Oh, sweet moves, right?
Dashlediniz, aynı şekilde mermileriniz doldu. Dashlediniz, aynı şekilde mermileriniz doldu.
Oh, they do not look happy.
Yani e, toplamda yüz yirmi artı ulti olarak düşündüğünüz zaman gerçekten yüksek bir derecede damage, hasar çıkarma potansiyeline sahip oluyorsunuz. E, şimdi bazı e, İpuçları var Star-Lord oynarken, size onları göstereceğim. Evet, e, ipucuna gelirsek bu ipucu oynanışı biraz daha kolaylaştırmak amacıyla vereceğim bir ipucu. Şimdi e, ayarlar kısmından klavyeye geldiğimizde burada Star-Lord'u seçtiğimizde alt tarafta roket itişini etkinleştirmek için basılı tut diye bir e, buton var. Normalde bu kapalıdır. Bu ne anlama geliyor? Şimdi e, sol shift'e bir kere bastığınız zaman siz bunu iptal edene kadar uçmaya devam edeceksiniz. E, bu e, normalde biraz sıkıntı bir olay. Neden? Neden sıkıntı bir olay? Şimdi yakın savaşlarda savaşırken bazen e, mermilerden kaçmanız gerekiyor. Şimdi sol shift'e basıp e, bunu iptal edene kadar e, ya da tekrar sol shift'e basmaya akıl edene kadar, yani alışana kadar bazen sizi zorlayabilir. E, bu durumdan kaçınmak için eğer e, bu roket itişini etkinleştirmek için basılı tutu açarsanız bir kere sol shift'e bastığınız zaman kendi sadece ileri atılacak ve duracaktır. Bu yakın savaşlarda da size bir avantaj sağlayacak. Örnek veriyorum. E, birisiyle savaşırken bir anda e, hareket etmeniz gerekti, mermiden dodge'lamanız gerekti. Bir kere sol shift'e basıp e, bırakırsanız gördüğünüz gibi ileri doğru atılacaksınız, duracaksınız. Bu sizin için savaşlarda e, avantaj haline gelecek. E, evet arkadaşlar, e, rehberimiz e, bu kadardı. E, aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, her türlü yardımcı olacağım. E, bundan sonrasında Star-Lord'u e, görmeniz için, nasıl oynanıyor, oynandığını görmeniz için e, biraz gameplay koyacağım. E, eğer videoyu beğendiyseniz e, videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. E, şimdiden herkese teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Star-Lord'u almamalarının büyük bir nedeni vurmuyor diye düşünmeleri bence. Aa, oyun başlamış. Abi bu büyük ihtimal senden kaynaklanan bir şey değil şu an.
Sizde nasıl şu an?
Hı?
Nasıl şu an sizde mesela? Bende bir tık takılıyor gibi sanki.
Oha, burada yer varmış. Bende de bir tık var. Bir iki demeç vuracağım şuradan, gideceğim sonra. Gel abi benim üstüme. Kaptan Amerika'ya vuruyorum.
Ağzımıza yüzümüze vurdu. Abi bizim takım nerede?
Loki var.
Tamam bir, bir can da bir tanesi. Bir daha çıkmam oraya. Lan burada ne arıyor bu?
Arkada support var, support var.
Öldü. Arkadayım. Ha, öldü bir tane daha.
Hawkeye'nin oyuncuları falan var. Bir tane daha.
Öldü.
Kafama eşet attı lan sincap kız.
Ya ölür müsün sayın? Abi bunun reload şeyi çok sıkıntı ya. Ha fulle ben oradan helal. Arkada bu var. Öldü.
Öldü. Aferin aferin. Aferin Dok.
Öleceğim ben buradan net bir şekilde.
Öldü Hawkeye.
Dur ben ölmedim lan. Aa yaşadık ha.
Arkadan nişancılık yaptım Hawkeye'ye.
Arkada Kaptan Amerika var.
Bu öldü.
Öldü. Mantis var. Tanımadı beni.
Öldü. Ne yapıyor bunlar? Aha.
Aa çok kötü. Abi ooo çok kötü arada kaldım bir anda. Bir anda ama.
Hawkeye var bak burada.
<coughs> Ben çok ilerideydim ha.
Iron Fist görmedim bile lan adamı.
Ortaya alıyorlar, ortaya alıyorlar.
Biri de benim gibi şey almış abi. Black Widow almış. Uzaktan uzaktan sniperlıyor.
Ben onu keseceğim şimdi.
Bak bir işe yarıyor. Ben de keseceğim. Dur geliyorum.
Kestim bir tanesini.
Güzel.
Ama öleceğim.
Geliyorum.
Oo!
Geliyorum. Geliyorum.
Ultimi attı lan oradan.
Ağzınıza ult, ulti attı. Ağzınıza yüzünüze vurdu. Altta burada şey var. Kaptan var. Oy tek attım bir sala.
Nice. Nice.
Hayır ya.
Dur benim de ultim var, benim de ultim var. Birazdan ben de deşeceğim onları.
Lan var ya bilmediğimiz şeylerle oynuyoruz ya.
Bizde A F K mı var?
Abi bir, benim takım nerede şu an?
Mantis.
Yukarıda şey var. Keseceğim hemen. Kesmeye gidiyorum.
Mantis'e vurun ya.
Ulti basmış bu. Kestim onu.
Kaptan geldi.
Oğlum çok güzel oynadım var ya.
Oy, birinin kafasına atladım yanlışlıkla, adamın kafasına atladım.
Oo, o neymiş lan?
Öldüm ben.
Ya o ne oğlum ya?
Black, Black Widow'un ultisini de yeni öğrendim. Ben şu an öğrendim. Ben önceden direkt vuruyordum gidiyormuş.
Ha, charger atıyor.
Güç toplatmak gerekiyormuş. Öğrenmiş olduk, öğrenmiş olduk.
Abi bana tek attı biraz önce yanlışlıkla. Şimdi bir tane Kaptan Amerika. Ya şu rela, rela atışı beni bozuyor.
Evet.
Aa, laglandı adam.
Heal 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 heal.
Nerede bunlar ya?
Arkada bak Scully. Black Widow var.
Ya ne yapıyorsun manyak herif ya? Sen bana mı gireceksin?
Sanki öleceksin mi? Arkada Loki varmış abi. Kimse niye vurmadı? Ben Loki'nin içinde bekliyormuş.
Abi Kaptan Amerika ile oynuyordum.
Loki'nin içinde bekliyormuşum abi.
Ya bak bana giriyor yine.
Ben girmesin, dikkat et.
Ölecek ama. Öldü. Beni fark et, beni fark et.
Kes onu.
Nice. Boş beleş build attı kendine.
Kesemedin mi? Kesemedi bizim adam ya.
Öldü.
Kaptan Amerika var arkalarda geziyor. Nerede gezdiğini anlamadım.
Öldü. Sana bir şey diyeyim mi? Star-Lord'da fena takip etmeye başladım. Aim'im meyim gelişti artık.
Star-Lord çok iyi vuruyor bu arada.
Ya hayır ya. Şuraya gitmem lazım, şuraya gitmem lazım. Hı, nice.
Kestim bir tane.
Arkada ka- şey var ya. Ben saldım bunu ya. Bir Iron Man alayım da oyun bitsin. Bu kadar yeter karşı takıma avans verdiğime. Hmm. Onlara e, karşı takıma Avengers Assemble çekeceğim.
Abi arkayı yok ettim. Yok yok. Adam e, lan bu bak adam lan bu Star-Lord neymiş diye, dedi diye gitti Star-Lord aldı.
Kafama kafama vuruyorlar ya. Assemble. Kaptan Amerika.
Lan at, artık heal at heal. G G.
Easy.
Güzel oyun, güzel oyun.
Sen kayıtta mısın?
Ee, bilmiyorum. İnşallah kayıttayımdır. Kayıttayım.
M V P.
M V P Star-Lord. Güzel oynadım çünkü. Güzel oynadım.
Bakayım highlight'ına.
İnşallah güzel bir şey vermiştir yani.
Hmm.
Abi verdiği highlight'a bak ya.
Sen E açınca Sincap kız neden demeç yememiş abi?
Ben de anlamadım. Bilmiyorum. Bayağı gördün değil mi? Sıfır demiş.
Vallahi demeç yememiş. Aynen demeç yememiş ya.
Abi bundan çok daha güzel oyunlar yaptım.
İlginç.
Bunu atarsam YouTube'dan izleyebilirsin. Evet arkadaşlar, bunu izliyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ee, kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.